Take control.
Selam YouTube. Bugün sizlere Real Madrid efsanesi olan Iker Casillas'a göre Real Madrid tarihinin en iyi on birini derledim. Kalede Iker Casillas'tan önce kalede duran isim olan Bodo Ilgner var. Bodo Ilgner yedi Nisan bin dokuz yüz altmış beşte Almanya'da doğdu. bin dokuz yüz seksen beşte Köln formasıyla profesyonel oldu ve kısa sürede Bundesliga'nın en iyi kalecilerinden biri haline geldi. bin dokuz yüz doksanda Dünya Kupası'nda Almanya'nın kalesini koruyarak kupayı kazanan ilk Alman kaleci oldu. Turnuva boyunca gösterdiği performansla tarihe geçti. bin dokuz yüz doksan altıda Real Madrid'e transfer oldu. Burada iki La Liga şampiyonluğu yaşadı ve bin dokuz yüz doksan sekizde Şampiyonlar Ligi'ni kazanan ilk Alman kaleci unvanını aldı. iki bin birde futbolu bıraktı. Sessiz ama efsanevi bir kariyer bırakan Ilgner, güven veren tarzı ve soğukkanlı refleksleriyle hatırlanıyor. Sol bek pozisyonunda elbette Brezilyalı Roberto Carlos yer alıyor. Sadece Real Madrid tarihinin değil, dünyanın en iyi sol bek oyuncularından bir tanesi, hatta belki de en iyisi, bu fikre birçok futbol severin de katılacağını düşünüyorum. Füze gibi frikikleri, kuvvetli bacakları ve sempatik tavırları, tamam abi, hemen abi, lafı repliğiyle akıllara kazınan ayrıca eski Fenerbahçe oyuncusu. Sol stoperde hem İspanya'nın hem Real Madrid'in hem de dünyanın en iyi stoperlerinden birisi olan Sergio Ramos yer alıyor. Kritik maçlarda, kritik anlarda attığı gollerle akıllarda kalan altın kafa lakaplı oyuncunun bir Dünya, bir Avrupa Kupası, dört Şampiyonlar Ligi Kupası bulunmaktadır. Sağ stoperde bir diğer efsane, İspanyol stoper Fernando Hierro, yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmış sekizde İspanya'da doğdu. Futbola Valladolid'de başladı ancak bin dokuz yüz seksen dokuzda Real Madrid'e transfer olarak efsaneleşti. Savunmadaki liderliği ve golcülüğüyle dikkat çeken Hierro, Real Madrid formasıyla beş La Liga ve üç Şampiyonlar Ligi zaferi yaşadı. Defans oyuncusu olmasına rağmen yüzden fazla gol attı. İspanya milli takımının da kaptanlığını yaptı ve dört büyük turnuvada ülkesini temsil etti. iki bin üçte Madrid'den ayrıldı, kısa süreliğine Katar ve İngiltere'de oynadı, iki bin beşte futbolu bıraktı, liderliği ve istikrarıyla futbol tarihine adını yazdırdı. Sağ bek pozisyonunda Michel Salgado yirmi iki Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte İspanya'da doğdu. Celta Vigo'da başlayan kariyeri bin dokuz yüz doksan dokuzda Real Madrid'e transferiyle zirveye ulaştı, on yıl boyunca Madrid'in sağ kanadını savunmada kalesi gibi korudu. Sert ve agresif futboluyla tanındı, iki Şampiyonlar Ligi, dört La Liga şampiyonluğu kazandı. iki bin dokuzda Blackburn Rovers'a transfer olup kariyerini İngiltere'de noktaladı. Savaşçı ruhu ve hırslı futboluyla hatırlanıyor.
Defansif. Orta saha mevkisinde Fernando Redondo var, altı Haziran bin dokuz yüz altmış dokuzda Arjantin'de doğdu. Avrupa'daki kariyerine Tenerife'de başladı, bin dokuz yüz doksan dörtte Real Madrid'e transfer oldu. Tekniği, oyun görüşü ve zarafetiyle orta sahada bir sanatçıydı. Madrid formasıyla iki Şampiyonlar Ligi ve iki La Liga şampiyonluğu yaşadı. iki binde Milan'a transfer oldu ancak sakatlıklar nedeniyle erken emekli oldu. Orta sahada klasın ve zekanın sembolü olarak hatırlanıyor. on numara mevkisinde Zinedine Zidane var, yirmi üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş ikide Fransa'da doğdu. Bordeaux ve Juventus'un ardından iki bin birde Real Madrid'e transfer olarak o dönem dünyanın en pahalı futbolcusu oldu. Madrid'de iki bin ikide Şampiyonlar Ligi finalinde attığı unutulmaz voley golüyle tarihe geçti. Bir La Liga ve bir Şampiyonlar Ligi kazandı. iki bin altıda futbolu bıraktı ancak teknik direktör olarak Real Madrid'e üç Şampiyonlar Ligi kazandırarak efsanesini sürdürdü. Futbolun zarafet ve mükemmeliyetle buluştuğu isimlerden biri oldu. Bir diğer isim olayların adamı Luis Figo var, dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş ikide Portekiz'de doğdu. Sporting ve Barcelona'da parladı ancak iki binde büyük bir olayla Real Madrid'e transfer oldu. Madrid'de iki bin ikide Şampiyonlar Ligi'ni kazandı, iki La Liga şampiyonluğu yaşadı. Driblingleri ve oyun zekasıyla bir kanat oyuncusundan çok daha fazlasıydı. iki bin beşte Inter'e transfer olup İtalya'da da başarılar kazandı. Kariyerini büyük bir efsane olarak noktaladı. Ve geldik forvet hattına. Casillas. Üçlü santrfor kullanmayı tercih etmiş ve ilk isim sol forvette rekorların adamı Cristiano Ronaldo, beş Şubat bin dokuz yüz seksen beşte Portekiz'de doğdu. iki bin dokuzda Manchester United'dan Real Madrid'e transfer olarak yeni bir çağ başlattı. Madrid'de beş Şampiyonlar Ligi, iki La Liga kazandı, kulüp tarihinin en golcü oyuncusu oldu ve beş Ballon d'Or kazandı. iki bin on sekizde Juventus'a transfer olup farklı liglerde de efsaneleşti. Çalışkanlığı, hırsı ve rekorlarıyla futbol tarihinin en büyük oyuncularından biri oldu. Santrfor'da Ronaldo Nazario, Fenomenon, sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıda Brezilya'da doğdu. P S V, Barcelona ve Inter'de efsaneleşti, iki bin iki Dünya Kupası zaferinin ardından Real Madrid'e katıldı. Madrid'de iki La Liga kazandı ve muhteşem golleriyle taraftarları büyüledi. iki bin ikide Ballon d'Or kazandı, sakatlıklarla mücadele etti ama sahada her zaman özel bir oyuncuydu. Futbol tarihinin en büyük forvetlerinden biri olarak hatırlanıyor. Ve son oyuncumuz sağ forvette Raul. Real Madrid'in ruhu Raul Gonzalez, yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedide İspanya'da doğdu.
bin dokuz yüz doksan dörtte Real Madrid'de A takıma yükseldi ve kulübün simgesi haline geldi. Kulüp tarihinin en golcü oyuncularından biri olarak altı La Liga, üç Şampiyonlar Ligi kazandı. Efsanevi golleriyle taraftarların sevgilisi oldu. iki bin onda Madrid'den ayrıldı, Schalke ve Katar'da oynadı. Liderliği ve sadakatiyle gerçek bir Madrid efsanesi olarak hatırlanıyor. Iker Casillas'a göre Real Madrid tarihinin en iyi o biri bu şekildeydi. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Bu takımla ilgili siz değişiklik yapacak olsaydınız hangi isimleri değiştirirdiniz? Video hoşunuza gittiyse beğenip yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videonun başında söylemeyi unuttum. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları, kıldığınız namazları, ettiğiniz duaları kabul etsin inşallah. Hayırlı Ramazanlar.
It's running.